Arkadaşlar merhabalar. Bugün için bir denge sorusu seçtim. doksan iki yılında çıkmış bir soru. Hemen başlayayım. Kütlesi M, uzunluğu H olan bir çubuk dikey sürtünmesiz duvara dayanmakta olup uzunluğu L olan iple şekildeki gibi dengelidir. Alfa açısını H ve L cinsinden istiyor. Siz her zamanki gibi videoyu durdurup çözün. Yani bu çok önemli ama hani her videoda söylüyorum ama direkt izlediğinizde çok da bir anlamı olmayacak. Neyse, şimdi denge meselesi. Dengenin iki koşulu var. Bir, cisme etkiyen toplam kuvvet sıfır olmalı. Bir de herhangi bir noktaya göre toplam tork sıfır olmalı. Bunları yazacağız. Şimdi mesela kuvvetleri belirlediğimizde şuradan vuran bir tepki var. İşte şuradan bir hocam aşağı doğru bir G ağırlığım var. Bir de çubuğa etkiyen şu tarafa doğru, güzel çizemedim ama şu tarafa doğru da bir T ip var. Hatta bu kuvvetleri şöyle kenara alalım. Yani şöyle bir analitik düzleme aldığımda ne var? Hocam aşağı doğru bir G var. Şuradan bir duvar tepkisi var. Bir de şu tarafa doğru bir T var. Kuvvetlerimiz bunlar. Hatta T ipi e, düşey ile Z harfinden alfa açısı yapıyor. E, düşey ile alfa açısı yapıyor. Yani şurası alfa. Hatta o T'yi ayırırsak bir şöyle bileşeni var. Bir şöyle bileşeni. Şu T kos alfa. Şu da T sin alfa. Benim buradan elde edeceğim denklem T kos alfa ağırlıktır. Bir de lazım olur belki T sin alfa n'dir. Kuvvet dengesinden elde ettiğim denklemler bunlar. Şimdi bir de e, tork dengesi yazalım. Herhangi bir noktaya göre yazabiliriz. Yani isterseniz desteğe göre, isterseniz ağırlığa göre yazabiliriz. Genelde desteğe göre tork alma eğiliminde öğrenciler buraya göre alıyorum. Şimdi aşağı doğru bir ağırlığın torku var. Yukarıya doğru da bir T ipin torku var. Tabii şu açı beta ise şu açı da beta. Tabii bu kuvvetin dik bileşeni yani G sin beta çarpı tam ortada olduğu için H bölü iki eşittir. T ipinin şu yaptığı açı lazım bana. Tabii üçgende iki iç açı dış açı muhabbetinden bu açı beta eksi alfa oluyor. Yani T sin beta eksi alfa dik bileşeni o çarpı H. Tamam, yani tork dengesini de yazdık. Hatta bu denklemlerde ben şununla çok uğraşmak istemiyorum. Çünkü N lazım değil bana. Bir de kendi tanımladığımız şeylerden kurtulacağız. N, T ve G'den kurtulacağız. Hatta şu T, G yerine T kos alfa yazarsak şurada. T kos alfa çarpı sin beta çarpı H bölü iki T sin beta eksi alfa çarpı H gibi bir eşitlik. Buradan T'ler gitti.
E, buradan h'lar da gitti. Hatta şu yarım açı formülünü uygulayalım. Yani bir bölü iki sin beta kos alfa önce sin olsun. Burada da e, sin beta kos alfa eksi e, kos beta sin alfa gibi bir denklem yakalandı. Hatta şunu şu tarafa, şunu da şu tarafa atarsam kos beta sin alfa eşittir. Bir taneydi, bir bölü iki geldi. bir bölü iki sin beta kos alfa gibi bir eşitlik. Yani benim elde ettiğim son denklem bu. Bu denklemde ben alfayı bulurum ama beta ile ilişkisi için e, tek denklem yeterli değil. Alfa ve beta için bir denklem daha yazmalı. Şimdi onu şöyle yapalım. Yani şu uzunluk h'tı. Şu uzunluk L'ydi. Şu açı alfaydı. Şu açı da betaydı. Şimdi burada alfa ve beta arasında ilişki kuracağız. Yani şöyle yapılabilir. Şu uzunluğa ben atıyorum A derim. Yani sin beta'yı A bölü H şu üçgende, sin alfayı da A bölü L bulurum. Hatta oranlarsam e, sin beta ve sin alfa arasındaki ilişkiyi çevirdiğimde L bölü H olarak bulurum. Tamam, bir tane daha denklem elde ettim. Hatta bunu bu şekilde üçgen yerine sinüs teoreminden de bulabilirdik. Yani şu açı yüz seksen eksi beta ve şurada bir üçgen var. E, sinüs teoremi neydi? Uzunluk bölü H bölü sinüs alfa eşittir L bölü sinüs yüz seksen eksi beta. Ona da sinüs beta diyebilirim. Gene aynı yere vardı. Tamam. Şimdi sonuç olarak benim elimde artık iki denklem var. Birisi şu, birisi şu. Şimdi e, bana ne lazım? Alfa lazım. Betalardan kurtulmak istiyorum. Bunu biraz yukarıya alayım. Hatta şurada e, sin beta yerine şu denklemi biraz düşünürsek sin beta dediğim şey sin alfa bölü e, h bölü L yazılabilir. Tabii yani çevirmeme de gerek yoktu aslında ama böyle güzel görünsün diye çevirdim. Bu şu demek oluyor. Yani beta ile bir üçgen kurduğumda e, şu açı beta olan bir dik üçgenle karşı bölü komşuydu. Şey karşı bölü hipotenüstü. Karşısına sin alfa dersem hipotenüse de h bölü L derim. E o zaman hocam şu uzunluk ne olur? E orası da e, A kare B kare C kareden e, h kare bölü, bir tık daha yürüteyim. H kare bölü L kare H kare bölü L kare eksi sin kare alfa olur. Karekök içinde. Tamam, şimdi ben beta üçgeni için değerleri artık biliyorum. Şu denklemde yerine yazabilirim. Yani cos beta yerine o şu zımbırtıyı yazacağım. Komşu bölü hipotenüsü. Yani karekök içinde h kare bölü L kare eksi sin kare alfa bölü kosinüs komşu bölü hipotenüstü h bölü L çarpı sin alfa eşittir bir bölü iki sin beta yerine de karşı bölü hipotenüs yani sin alfa bölü h bölü L yazacağım çarpı kos alfa. Şimdi indirgemiş olduk denklemi. Şundan kurtulduk. Şu h bölü L'lerden de kurtulduk. Sadece alfa kaldı. Hatta şu karekökten de kurtulmak için her iki tarafın karesini alayım. H kare bölü L kare eksi sin kare alfa bir bölü dört e, kos kare alfa oldu. Şu eksiydi değil mi? Şunu da şu tarafa atalım. H kare bölü L kare bir bölü dört kos kare alfa artı sin kare alfayı da bir bölü dört sin kare alfa artı üç bölü dört sin kare alfa diye yazarsak artık mesele toparlanmaya başladı. Ee, ne olmuş oldu? Şurası bir olmuş oldu. Ee, şey pardon bir bölü dört olmuş oldu. Yani şuraya yazayım. H kare bölü L kare eksi bir bölü dört eşittir üç bölü dört sin kare alfa. Ee, hatta her iki tarafı dört ile genişletelim. Şu dörtten kurtulalım, şu dörtten kurtulalım. Şuna dört gelsin. dört h kare eksi L kare bölü L kare eşittir üç sin kare alfa. Her iki tarafın karekökünü alalım. Yani kök üç sin alfa eşittir. Ee, karekök içinde dört h kare eksi L kare bölü L kare oldu. Şu kök üçü de aşağıya atalım. Ee, yani şuraya bir bölü kök üç olarak. Tabi buradan sin alfayı e, karekök içinde dört h kare eksi. Bundan sonrası çok da dert değil artık. Kök üç L bulduk. Tabi bize alfayı soruyorsa her iki tarafın arkını almak gerekiyordu. Ark sinüsünü almak gerekiyordu. Alfa da buradan ark sinüs şu ifade dört h kare eksi L kare bölü kök üç L olmuş oldu. Umarım anlaşılmıştır. Birkaç tane tork sorusu çözelim. O eksik kalmış biraz. Bir sonraki videoda görüşürüz gençler. Hoşçakalın.